Günaydın canlarım, günaydın. Şöyle bulutlu bir gökyüzü. Ay ay çok güzel. Böyle de olunca çok güzel oluyor. Nasılsınız görüşmeyeli? Şükürler olsun ben de iyiyim. <laughs> Sabah 9 Elif yollarda. Bugün kuzenim diyeyim bir yavrumuz yurt dışına eğitime gidiyor. Onu hep beraber kapısından yolcu etmeye, arkasından su dökmeye gidiyoruz. Onu uğurlamaya gidiyoruz. Hayatının bu ilk adımında, ilk yeni adımında yanında olmaya gidiyoruz. Arkasında durmaya gidiyoruz. Ne mutlu. İnşallah Rabbim akrabalık bağlarımızı, aile bağlarımızı güçlendirsin. Ailemizde ne kadar güçlü olursak, akrabalarımızla ne kadar güçlü olursak bizler de o kadar güçlüyüz. Çünkü biz ne malla güçlüyüz, ne mülkle güçlüyüz. Biz öncelikle tabii ki Rabbimizin bize verdiği güçle, sonra da etrafımızdaki insanlarla, yani işte annemiz olur, babamız olur, evladımız olur, eşimiz olur, dostumuz olur, arkadaşımız olur, akrabamız. Biz böyle güçlüyüz. Ama bakmayın tabii yaşanılan, yaşatılan hikayeler, ortaya çıkan sonuçlar, gelin görün ki bu bağları zayıflatmış durumda. Aile bağları, akraba bağları zayıflamış durumda. Bunlar tabii hepsi büyük planın parçası. Yani dışarıdan bizi bölemediler. İçeriden ince ince, nakış nakış, işleye işleye bölüyorlar ne yazık ki. Üzücü bu. Gerçekten çok üzücü. Ben de çok üzülüyorum. Yavrularım adına üzülüyorum. Sadece yavrularım adına değil, işte vatanım adına, ülkem adına, milletim adına, din kardeşlerim adına da üzülüyorum. Maalesef ama üzülmekle de bir şey değişmiyor. Herkes bu yolculukta elini taşın altına koymalı. Benim düşüncem bu. Ah ah vah vah diyerek bir yere varamayız. Bir şeyler yapmak gerekiyor. Herkesin kendi hayatında bir şeyler yapması gerekiyor. Ve bir şeyler yaptıkça da hayatı daha anlamlı hale geliyor. Daha insan oluyor insan. Gerçekten öyle. Kendinden çıkabildiğin kadar insan oluyorsun. Başka insanları düşünebildiğin kadar insan oluyorsun. Evet, insan görünümlüyüz. Görünümümüz öyle ama içimiz hiç de öyle değil. Vahşi bir tarafımız var. Hani nefsimiz aynen öyle Yunus'un dediği gibi. Nasıl diyordu bakayım? Ölenler hayvan imiş, ruhlar ölmezmiş. Evet, bir hayvan tarafımız var yani hepimizin. Bir dakika şu kamerayı sileyim.
Dolayısıyla bu yolculukta olabildiğince kendimizi insan yapmaya çalışmak çok önemli. Nasıl insan olabiliriz, değil mi? Daha iyi bir nasıl insan olabiliriz? Daha ahlaklı nasıl olabiliriz? Rabbimizin bizden razı olması için neler yapabiliriz? Bu hayatı en anlamlı şekilde nasıl yaşayabiliriz? Arkamızdan açık amel defterleri nasıl bırakabiliriz? Nasıl hem kendimize hem bütüne faydalı olabiliriz? Herkesin yapacağı bir şey var çünkü Rabbim hepimizi ayrı ayrı özene bözene yarattı. Hepimizin varlığı bu bütün için bir anlam ifade ediyor. Siz de olmadan olmaz, ben de olmadan olmaz. Hepimiz burada seçilmiş, Rabbimin seçip buraya gönderdiği varlıklarız. Dolayısıyla böyle aman işte atın ölümü arpadan olsun diyecek bir hayat değil bizim hayatımız. Hesabını vereceğimiz bir hayatı yaşıyoruz. Hesabını vereceğimiz bir nefesi yaşıyoruz. Bunu da böyle cennet cehennem anlamında da söylemiyorum. Orası başka bir boyut ama hani şöyle oluyor ya, insan güzel bir şeyler yaptığı zaman şöyle içine siniyor ve mutlu oluyorsun. Oh diyorsun ya, evet ya. Şimdi ben çok güzel bir şey yaptım. Şimdi faydalı bir şey yaptım diyorsun. İşte bu en güzel tarafı bence bu yolculukta. Şükürler olsun Rabbim bana da nasip etti. Ben ne yapıyorum? Elif kendi hayatını anlamı için ne yapıyor? Yani ben biliyorsunuz işte bu videoları çekiyorum. Sizlerden güzel dualar alıyorum. Birbirimize dokunuyoruz, aynalık yapıyoruz. Burası benim için en güzel alan. Sizler benim için çok kıymetlisiniz. Bu benim duamdı ve Rabbim gerçekleştirdi bunu bana, şükürler olsun. Kolaylıkla ve sağlıkla büyümeye niyet ediyorum. Diğer taraftan öğrenmeye çalışıyorum. Yani daha sağlıklı nasıl olabilirim? Bedensel, ruhsal, zihinsel olarak daha sağlıklı nasıl olabilirim? Bunu nasıl öğrenebilirim? Nasıl anlatabilirim? Nasıl öğretebilirim? Nasıl paylaşabilirim? Hep beraber, yani sadece kendimi düşünmem bir şey ifade etmez. Ben hep beraber bir yerde yaşıyoruz değil mi? Tek başıma olsam ne olacak? Hayır. Hep beraber. Hep beraber. Hep beraber iyi olalım inşallah. Bir taraftan Parla Akademimiz var. Parla Akademi'de mesela bugün saat 11'de Zehirli Sarmaşıklar kitabını okuyacağım. İşimi ona göre ayarladım. Annemde yayınımı yapacağım. Yaklaşık bir saat süreyle tamamen gönülden bir çalışma. Kitap okuyoruz. Kitapla ilgili konuşuyoruz. Farkındalıklar yaşıyoruz. Ben de okurken, onlar da beni dinlerken farkındalıklar yaşıyoruz. Amacımız ne? Amacımız fark etmek.
Fark etmek acıtıyor mu? Evet, acıtıyor ama biz bundan kaçmıyoruz artık. Çünkü değişmeye ve dönüşmeye niyet ettik. Hani bu tırtıldan bir kelebek olalım artık ya, böyle tırtıl tırtıl gezmeyelim artık. Bir şeyler değişsin, dönüşsün. Bizler de hak ettiklerimizi alalım. Bizler de mutlu mutlu yaşayalım. Bolluk, bereket ve zenginlik içerisinde yaşayalım. Yani biz de haklarımızı alalım ama bunlar için de öncelikle kendi içimizde yapmamız gereken şeyler var. Kendi önümüzden bir kere çekilmemiz gerekiyor. Sadece kendimizi düşünmekten vazgeçmemiz gerekiyor. Bütünün hayrına da bir şeyler yapmamız gerekiyor. Hani Bülent Hocam'ın dediği gibi evrensel yasalara uygun olarak istenilen bir niyet bütün yeri göğü titretir ve onu size getirir. Biz buna inanıyoruz. Herkes de inandığını yaşar. İnandıkça da her şeyin çok daha güzel olduğundan ben şahit oluyorum, mutlu oluyorum, şükürler olsun. Kendine emek vermek çok güzel bir şey. İşte böyleyken böyle canlarım. Sizle konuşurken otobüs durağına geldim bile. Size zamanın nasıl geçtiğini hiç anlamıyorum. Seviyorum sizleri. Bir şeyler öğrenmek. Bugünün şeyi bu olsun. Kendimizi geliştirmeye niyet et. Yeni bilgiler öğrenmeye niyet et. Allah'ım hak ve helal yolda, doğru yolda, senin sevdiğin, seni seven, güler yüzü işinin ehli kişilerden kendin ve bütünün hayrına doğru bilgileri öğrenmeye, akletmeye, idrak etmeye, onu haline getirmeye, onu uygulamaya, onu eyleme dökebilmeye ve kendimle beraber başka insanlara da faydalı olabilmeye niyet ediyorum. Çünkü kendini beslemek çok önemli. Evet maşallah hapur hapur bedenimizi besliyoruz ama ya ruhumuz? Ruhumuz nasıl besliyor? Besleniyor. Ruhumuzu nasıl besliyoruz? Hep aynı şeyleri mi yapıyoruz? Neler izliyoruz? Neler dinliyoruz? Neler söyleniyor bize? Hep aynı çevrede miyiz? O zaman bir kısır döngü içindeyiz. Yeni bir şey yok, yeni bir giriş yok. Dolayısıyla değişim nereden olacak? Bir yerden yeni, taze bilgilerin bize gelmesi gerekiyor ki bir şeyler değişsin. Hep aynı şeyleri yaparak aynı sonuçlar alırız. Bir şey değişmez. Evet zorlanıyor. Yani insan bir şeyleri değiştirirken zorlanıyor. Bu sabah yine bu zorluğu hissettim. Sabah 6.30'da uyanabildim. Halbuki 5.30'a kurmuştum saatimi. Ama maşallah işte uyandım halbuki ama bedenim ayılmadı yani. Kalkamadım. Şunu fark ediyorum. İçimde bir direnç var erken kalkmaya karşı. Neden? Bilincimle bilinçaltım burada çatışıyor. Bilinçaltım erken kalkmaya direniyor. Niye direniyor Elif? Çünkü benim atalarımdan aldığım bilgiye göre şöyle mesela çok uykusuz kalırsan hasta olursun. Hasta olmakla ilgili bizim korkularımız var. Hasta olmakla ilgili bizim korkularımız var. Mesela annem zayıflamamızı istemez. Zayıf görür bizi, yedirmeye çalışır. Mesela ben hani biraz dikkat ediyorum falan ya.
Oraya gitti mi ne bulursa olsun hemen böyle tıkıştırmaya çalışır. İşte pilav yedirsin, ekmek ye, ekmeksiz doyma. Bunları yapmaya çalışır. Neden? Korku var, hasta olmayalım diye. Hastalık korkusu var bir yerlerde. Demek ki belki yaşanılan savaşlar geçmiş atalarımızda, belki hastalık nedeniyle kaybedilenler, zayıflıktan ölenler değil mi? Eskiden çok vardı bunlar mesela işte veremden, ince hastalık değil mi? Zayıflayarak, eriyerek insanlar ölüyorlardı. Muhtemelen böyle bir şeyler var benim atalarımda da. Hani benim annem de bundan korkuyor. Dolayısıyla ben de annem gibiyim. <laughs> Beni o yetiştirdi. Benim bilinçaltım da buna direniyor. Yani erken kalkmama direniyor. Neden? Çünkü erken kalkmayı iyi bir şey olarak nitelendirmiyor. Hasta olabileceğimi düşünüyor. Bu yüzden bilinçaltımla bilincim çatışıyor. Otobüs geldi. Sizleri seviyorum.